Herkese merhaba, hoş geldiniz. Bugün sizlerle Provanas'ta neler oldu video serisinin üçüncü videosunu çekiyoruz. Umarız yararlı bir video olur. İyi seyirler. Evet, videoya ilk başta e, Faction'a gelen mükemmel güncellemelerle başlıyoruz. İlk olarak slash büyücü eklendi. Şöyle e, görmüş olduğunuz gibi büyü küreleri eklendi ve e, gizli tozlar eklendi. Bunun yanında parşömenler, işte blok kırma, öldürme sayısı gibi şeyler geldi. Öldürme sayısından başlayalım. Öldürme sayısı, e, bunu alıyorsunuz. E, Örs'le ya da işte bu e, simyacıyla yaptığınız zaman e, birleştirdiğinizde kılıcınızda ne kadar oyuncu öldürdüğünüzü yazıyor. Aynı şekilde kazmanıza bastığınızda e, ne kadar blok kırdığınızı da gösteriyor. Hemen e, bunun yanında büyü küreleri var. Büyü küreleri şöyle işliyor. Mesela en iyisi burada kader büyü küresiymiş. E, sadece e, Odin rütbesindeki günlük ödülden elde edebiliyormuşsunuz. E, işte onun yanında satın alınabilen büyü küreleri de var ama burada mesela Odin e, rütbesine gelirseniz bunu ücretsiz bir şekilde alıyorsunuz. Buna sağ tıklayalım. Getirdiği şeyleri şu şekilde gösterebiliyorsunuz. İşte adı ilahi ölümmüş. İşte e, kılıca basılıyormuş. Maksimum seviye keskinlik veriyor. İşte e, fiziksel saldırılardan etkilenen büyüleri dönüştürerek yakındaki düşmanlarınız üzerine ateş e, ateşleme şansı veriyormuş. İşte e, burada set veriyormuş. Komple bir set. İşte bayağı O P itemler getirmiş buraya. İşte burada efsane bir büyü küresini satın alıyorsunuz. Bu kadar şey veriyor size. İşte çifte vuruş, aydınlanma, ters e, tepki vesaire bunlar var. İşte bu e, gizli tozlar da mesela bunları e, siz simyacıdan birleştirdiğiniz zaman başarılı, başarı ve başarısız oranı var. yüzde elli elli. Bu görmüş olduğunuz e, basit bir, bu en basit olduğu için e, bunlar başarı oranı arttırıyor. Şöyle basit gizli toz mesela üç M'e yüzde iki başarı ihtimaliymiş. İşte benzersiz gizli toz daha fazla veriyor. Efsanevi gizli toz daha fazla veriyor. İşte burada e, şöyle siyah parşömen var. Bu parşömende e, atıyorum kılıcınızdaki bir e, büyüye ihtiyacınız var. Yani ba- başka bir kılıcı aktarmak istiyorsunuz o büyüyü. Buradaki e, kılıçtaki büyüyü kitap haline getirmeye sağlıyor. Bu parşömen böyle. İşte buradan e, beyaz parşömen var. İşte başarısız ihtimalini arındırarak silinmesini önler. Ondan sonra ruh avcısı ölümleri toplanan ruhları gösterir. İşte büyücü böyle. Bayağı güzel bir güncelleme geldi. Artık e, çoğu şeyi e, kılıçlarınıza vesaire manuel olarak ekleyebileceksiniz. Bu önceden çok yani vardı ama çok zordu. V I P'ler erişebiliyordu. Artık oyuncular da bunu yapabiliyor. Evet, bunun yanında e, çok güzel eventler eklendi. Örneğin e, set yağmuru eklendi. Yukarıdan set düşüyor. İşte oyuncular setleri alarak P V P artık daha da kolay bir şekilde katılabiliyorlar. E, onun yanında para bombası eklendi. Para bombası yukarıdan çiçek şeklinde para yağıyor. Onları işte sağa sol tıklayarak artık her neyse e, bakiyenize ekleyebiliyorsunuz. D J eklendi. D J de set dağıtıyor. E, D J'nin artı olarak kılıç dağıtıyor. E, kılıç da e, veriyorsunuz. Yani kılıç da bir oyun veriyor size.
E, eventler bu kadar. üç tane event eklendi. E, bunun yanında rütbeler eklendi. Şöyle Aegir eklendi, Thor eklendi, Buri eklendi, Odin eklendi, Ymir eklendi ve artık rütbeler tamamen Norse mitolojisindeki e, işte isimlere eklendi. Atıyorum mesela Magni tam olarak bilmiyorum. İşte Heimdall artık işte e, Norse'daki Norse mitolojisindeki halka verilen isim, atıyorum hancılara verilen isim, işte ne bileyim lordların rütbelerine göre, işte tarihteki lordların rütbelerine göre şeyler eklendi. İsimler bu şekilde düzenlendi. İşte Aegir'in tagının özelliklerini görüyorsunuz şu an. Thor'unkisi, işte Bori'ninkisi, Odin'inkisi, işte Ymir'inkisi böyle görüyorsunuz. Ymir herhalde e, bir V I P'den farksız şu an. Hatta bence daha iyi. E, görmüş olduğunuz gibi bu rütbelerde işte videonun başında gösterdiğim büyücü gibi bazı özelliklerin, işte büyü küresi gibi bazı özellikleri size e, günlük olarak alabilmeniz. Onun dışında onlara erişemiyorsunuz. E, bunun yanında lapis kutusu, şöyle var kutular olarak gidelim. Kutular düzenlendi. Görmüş olduğunuz gibi sıralandı. Lapis kutusu madenci kutusu olmuş. Maden kutusu olmuş. İşte böyle içeriğini göstereyim sizlere. Bunları lapis kazarak alabiliyorsunuz. İşte buradan B M oyun parası, işte altın elmadır, settir vesaire. Bunlar da eklendi. Çok güzel olmuş bu, e, kutular. Şu madenci kutusu artık sadece lapise özel değil, işte farklı şeylerden de çıkabilme getirdik. İşte farklı bir, e, sandık eklemektense olan sandığı güncellemeyi tercih ettik. E, bunun yanında savurma üç, e, sopası eklendi. Şöyle sopa mı diyeyim, çubuk. Sadece efsanevi kutudan çıkıyor görmüş olduğunuz gibi. Bu arada efsanevi kutusu da bayağı iyi, ne bileyim Peon falan bayağı şey veriyor. Görmüş olduğunuz gibi kılıç keskinlik on iki on beş falan. Göğüslük. İşte bu, e, efsanevi çubuk tekrardan Faction'da aktif hale getirildi. Artık atıyorum, e, silahınızı biri alırsınız. iki tane vurursunuz. Aniden ikiye geçip bir tane vurur. Rakibinizi uzaklaştırır. E, rekt atmaya çalışırsınız. Böyle stratejilere, e, yol açan bir, e, alet eklendi. Bu da çok başarılı bir güncelleme. Daha önce vardı fakat, e, bug'dı, şuydu buydu, kaldırmak zorunda kaldık. Şu an tekrar ekledik oyunculara söz verdiğimiz gibi. Evet, bunun yanında Kron Market eklendi. Şöyle slash, e, Kron Market yazarak, e, Kron Market'i açıyorsunuz. İşte buradan, e, üç bin üç yüz yirmi iki krona, e, buradan kask, işte göğüslük set alabiliyorsunuz. İşte buradan, e, üç bin otuz sekiz krona da işte jeton üç kılıcını alabiliyorsunuz. İşte madenci kaskını alabiliyorsunuz. Bunlar da nasıl gözüküyor? Nasıl bunları elde ediyorsunuz? yüz yirmi sekiz adet, yani iki stack obsidyen, e, sadece, e, doksan sekiz krona dönüştürebiliyorsunuz. İşte biriktirdiğiniz kronlarla da işte burada görmüş olduğunuz gibi kron market açabiliyorsunuz. Bunun yanında P V P market eklendi. Bu P V P markette e, klan liderlerinin e, klan savaşı esnasında e, oyunculara, yani kendi klanındaki oyunculara rahatlıkla item verebilmesini sağlıyor. Bundan öncesinde gerçekten emek emekle kasılmış itemlerin verilmesi gerekiyordu. E, o da birazcık zordu. Hani hem e, hani klan liderleri toplanıp bir buçuk iki saatte e, üç dört tane set elde edebiliyordu ve bir faction'da bir set de atıyorum yani aşağı atlayıp P V P atmak isteseniz yedi yedekten aşağı atlayamıyorsunuz. E, o yüzden sürekli P V P dönmüyordu. E, artık P V P market sayesinde görmüş olduğunuz gibi e, buradan kasklardır, işte e, göğüslüklerdir, bunlar eklendi. Artık klan liderleri e, klanındaki oyunculara rahatlıkla item verebilecek ve e, P V P'lere katılabilecek. E, Faction, bu Faction'a gelen güncellemeler bu kadar. Sürekli güncelleniyor burası. Çünkü daha geçen hafta restart atıldı. Yani komple her şey gitti. İnsanların banları açıldı. E, sürekli e, güncelleme gelecek. Eklenmesini tavsiye ettiğiniz şeyleri Discord'da Faction yetkililerine söyleyebilirsiniz. Rahatsız etmemek şartıyla. Hepsi not alıyor. Hepsi değerlendiriliyor. Mantıklı bulunan şeyler ekleniyor. Oyuncuların görüşleri çok önemli bizler için. Faction'a gelen güncellemeler bu kadar. Şimdi tek bloğa geçiyoruz. Evet, tek bloktaki güncellemelere başlayacak olursak şöyle bir çöp kutusu eklendi. Slash çöp kutusu olarak yazıyorsunuz. Ee, artık e, çöplerinizi koyup otomatik silecek bir pan-, e, panel eklendi. İşte itemlerinizi koyup atıyorum mesela oy kutusunu attım. E, on saniye sonra bu oy kutusunu silecek. E, manuel olarak buradan tıklayarak da bunu silebilirsiniz. E, kapatmak istediğinizde buraya kapatıyorsunuz. Bunun gelmesinin sebebi oyuncularla etkileşime girdiğiniz çoğu yerde yere item atılmıyor. E, görmüş olduğunuz gibi Q'ya basıyorum, şu an olmuyor. Elimle atmaya çalışıyorum, olmuyor. İtemlerinizi e, manuel olarak satmanızı sağlayan bir panel eklendi. E, değerli itemlerinizi koymamaya çalışın. Otomatik altmış saniyede bir siliyor. Bunun yanında slash e, piyango menü eklendi. Zaten vardı. Sadece düzenlendi menüsü. İşte e, buradan bilet satın alabiliyorsunuz. Ek, parayı ekleyebiliyorsunuz, azaltabiliyorsunuz. Onaylamak isterseniz, işte reddetmek isterseniz buradan yazıyorsunuz, şey yapıyorsunuz. Bir bilet en az otuz bin lira, otuz binle giriliyor. E, görmüş olduğunuz gibi burada e, bir oyuncu almış. Eğer hiç kimse almazsa bu oyuncuya otomatik olarak gelecek. Ya on katı ya da otuz katını tam olarak bilmiyorum. otuz binle girerseniz ya üç milyon ya da otuz milyon olarak para veriyor. Baya, e, ya da üç yüz k olarak verir. E, otuz milyon olacağını düşünmüyorum. Çok O P'leştirmiş olur öyle. Tam olarak e, şeyini bilmiyorum. E, süresini bilmiyorum. E, ama piyango genel anlamıyla çok karlı bir şey. E, çok fazla işte oyuncu katılırsa e, şans mesela böyle atıyorum iki oyuncu varsa yüzde elli elli, üç oyuncu varsa yüzde otuz üç otuz üç olarak bölüyor. Bunun yanında slash warp kod, e, şöyle kod.
Bu kota şöyle görmüş olduğunuz gibi bir e, hologram eklendi. Kotu koruyan kişi ve bitmesine kalan e, süre. İşte P V P esnasında bazen e, takip edemiyorsunuz. Atıyorum kod şurada. E, siz şurada adamla e, bir ve bir atıyorsunuz. İşte e, amacınız onu koddan çıkartmak. Bunun süresini takip edemiyorsunuz bazen. İşte, e, map'in farklı noktalarında hologramlar eklendi. Artık P V P attığınız zaman hologramlardan takip ederek e, koddaki e, kişiyi koruyanı ve e, kalan zamanı görebiliyorsunuz. Aynı zamanda girişe de eklendi. Girişteki oyuncular e, bekleyerek böyle atlayabilirler. E, P V P'ye katılabilirler. Böyle bir güncelleme. Bunun yanında e, chat'e matematik soruları vardı. Daha da zorlaştırıldı. Şimdi gelmesini bekleyelim. Evet, chat'teki matematik sorusunu beklerken gelen bir güncellemeyi unutmuşuz. E, artık F tuşuna basarak e, görmüş olduğunuz gibi tek blok bilgi menüsünü açabiliyorsunuz. İşte F ile atıyor, yani buraya slash bilgi yazarak da bu paneli açıyorsunuz. F tuşuna basarak da bu e, paneli açıyorsunuz ve bu e, şeyi sanırım e, kontrollerden değiştirebiliyorsunuz. Yani F'de, aha, ma- matematik sorusu geldi bir saniye. Sabahtan beri bunu bekliyoruz. Oy, zormuş. Ee, ee, bu kaç oluyor? üç bin iki yüz doksan bir artı üç yüz otuz yedi. Oha, bilmişler lan zaten. Evet, Avalon'a gelen güncellemenin sözünü sizlere haftalar öncesinde vermiştik. Modeller bu şekilde sınırlı kalmayacak. Yakında iskelet modelleri de geleceğini söylemiştik ve iskelet modelleri geldi. Hemen yanlarına doğru gidelim. Bir tanesi, yok burada değildi. Örümcek mağaralar, e, örümcek mağarasında bulunuyor bir tanesi. E, mezarlıktaki portaldan giriş yapılıyor ve mağaranın girişinde bulunuyor. Hemen şöyle girelim. E, model tam burada. Evet, görmüş olduğunuz gibi şurada da aydınlık bir yerde göstermek istiyorum. Evet, böyle. Mükemmel bir model. Siz fotoğrafını şu an görüyorsunuz. Ee, sırtında bir e, sadak işlemesi yapılmış. İşte sadağa bir çıkıntı eklenilmiş. E, sadaktaki modeller değiştirilmiş. Böyle savaş yarası falan yapılmış. Tek model bu şekilde değil. Yani tek, tek model eklenmedi. üç dört tane model eklendi. E, bir tanesi End'de bulunuyor. E, hemen gidelim. Evet. E, End'in en alt katında bulunan e, merdivenleri çıktıktan sonra ulaşıyoruz buraya. Çok güçlü. doksan beş bin canı var. Şöyle bir model eklenmiş. Bayağı simsiyah, bayağı hızlı bunu yapmış. Güçlü olduğu için bunlar. E, görmüş olduğunuz gibi siz şu an modelin detaylarını ekranda görüyorsunuz. E, böyle bir model eklendi. Çok iyi. Bu benim favori modelim. E, tek gözü yok. İşte e, öyle bir işleme yapılmış. E, görmüş olduğunuz gibi yakında yani e, sadece iskeletle kalmayacak. Yani şu menetlere de belki gelir model.
E, yani bunlardan da geliştirilebilir yani belki atıyorum e, Enderman'e bile gelebilir artık. E, bunları sizin ilginiz belirleyecek. Görmüş olduğunuz gibi End'deki e, model bu şekilde. Şimdi diğer modele geçiyoruz. Evet, bir başka eklenen e, iskelet modeli ise obsidyen katındaki e, zombiler, pardon iskeletler. E, görmüş olduğunuz gibi şöyle bir model. Şu an ekranda e, fotoğrafını görüyorsunuz. E, sırtında bir gene sadak işlemesi var. E, obsidyen bir kafası var. İşte sada giymiş e, o kordon kısmı var. Çok başarılı modeller. Yapanların ellerine sağlık. E, burası derin mağaralarda bulunuyor. E, şöyle obsidyen katında bulunan zombi. Pardon, <laughs> iskelet. E, modeller, Avalon'a gelen modeller bu şekilde. E, devamını gelmesini istiyorsanız lütfen işte oyunda yetkililere belirtin. İşte atıyorum obsidyen, e, pardon Enderman şey gelir, e, modeli gelir. Ondan sonra e, o End'deki menetlerin şeyi gelir. E, işte adı nedir? Onların modelleri gelir. Bir ton yani oyuna gelebilecek model var. E, görmüş olduğunuz gibi modeller bu şekildeydi. E, bu haftaki güncellemeler bu kadar. E, devam etmemizi istiyorsanız lütfen like atıp abone olup bunu gösterin bize. E, kendinize iyi bakın, hoşça kalın. E, like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.